Yani yüzde yüz kaybettirdi.
Yüzde yüz iş kaybı.
Yüzde yüz iş kaybı var. Ben Ahmet Gök, Esenler'de Azat İletişim olan iş yerimi kendim işletiyorum.
Peki Ahmet Bey, sizce şu anda bu sektörün en büyük sıkıntısı nedir?
En büyük sektörün en büyük sıkıntısı parçalarımızın dolarla gelmiş olmasıdır. Dolar bazında olduğu için her şekilde her türlü hem biz hem müşteri sıkıntı çekiyor.
Bir soralım, e, bu dolardaki artış size yüzde kaç kaybettirdi iş olarak?
Yani yüzde yüz kaybettirdi.
Yüzde yüz iş kaybı.
Yüzde yüz iş kaybı var. Çünkü bütün parçalar dolarla olduğu için yani üç liraya aldığımız on üç lira oldu.
Bir açalım.
Yani müşteriye de biz fiyat söyleyemiyoruz artık. Utanıyoruz yani. Çünkü müşteri de yaptırmıyor artık. Yüksek fiyat bulunca bırakıp gidiyor.
Evet, onu soracaktım. Nasıl tepkiler geliyor müşterilerden?
Çok büyük tepkiler geliyor. İşte biz bilinçli bizim yaptığımızı söylüyorlar.
Ne diyorlar?
Yok işte her şey dolarla mı geliyor diyorlar. Her şey dolar mıdır diye. Hep böyle bu tür e, söylemlerde bulunuyorlar ama biz de insanlara bunu anlatmakta gerçekten zorlanıyoruz.
Evet, onu soracağım bir de. E, nasıl açıklıyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Vallahi şöyle açıklıyoruz. İnsanlara biz diyoruz, eğer ki Türk parasını bulabiliyorsanız yani ucuz bir şekilde gidin getirin, işçilik bizden bedava olsun, size yapalım işinizi.
Peki böyle giderse ne olacak? Sizin sektör açısından sonra.
Böyle giderse ne olacak? Bizim gibi zayıflar batacak, para babalar ayakta kalacak.